Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü için burada toplandığınızı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Cumhuriyet Halk Partisi devlet kuran partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye ruhuyla ülkemizin geleceğine, ülkemizin yarınlarına teminat olan partidir. Demokrasinin yıkılmaz kalesidir. Cumhuriyet'in vazgeçilmez bekçisidir. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir bireyinin ve halkımızın destekleriyle kuruluş yıldönümü haftamız başladı. Bugün burada basın açıklamasıyla başladık. 9 Eylül'e kadar etkinliklerimiz devam edecek. Bu doğrultuda il başkanlığımız gerekli çalışmaları yapıyor ve çalışmalarda halkımızı davet ederek de bu kutlamaları, Cumhuriyet Halk Partisi yıldönümü ilişkin kutlamaları devam ettirmeye devam edeceğiz.
Peki sizlere bir soru daha sormak isterim. İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Ne düşünüyorsunuz?
AKP iktidarı yargı eliyle maalesef bir kumpas senaryosuna devam ediyor. Kalemleri kendi ellerinde senaryoyu yazmaya da devam ediyor. Fakat halkın iradesini, milletin iradesini gasp etmek noktasında çok artık alışılagelmiş bir şekilde arşa çıkmış durumda. Biz bunların hepsine karşıyız. Milletin iradesini savunan ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen bir anlayıştan gelen bir parti ve zihniyet olarak mücadelemize devam edeceğiz. Halkla omuz omuza yürülen hiçbir mücadele zaten kaybedilmiş değildir. Eninde sonunda mutlaka zaten kazanan halk ve hakkın gösterdiği Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır.